Değerli konuklar, öncelikle hoş geldiniz. Burada Huzur Çiftliği'nin açılışına katılmamızın amacı aslında biraz da il idarecilerimizi, yöneticilerimizi daha fazla görmek isterdik. Çünkü Türkiye'nin her tarafı biliyorsunuz yangın, sel, bu tür felaketlerle şey yapıyor ve onlarca canlıyı yitirdik. Burada bir canlıya dahi hayat vermeye çalışan, mücadele eden Diyarbakırlı hayırsever iş adamımız Mehmet Yüksel Beyefendi bugün bütün emeğini, sermayesini bu işlere yatırıyor. Bizler küçük küçük hesaplar yaparken böyle büyük bir girişimi ben kişisel olarak ayakta alkışlıyorum. Dediğim gibi bölge halkının, buradaki idarecilerin ciddi anlamda buna destek vermesi lazım. Doğaya borçluyuz. Doğayı tahrip ettiğimiz zaman, zarar verdiğimiz zaman emin olun ki doğa da daha sert şekilde karşılık verecektir. Mehmet Bey'in burada göstermiş olduğu, hayvanlara gösterdiği ilgi, merhamet sayesinde belki bizler de bugün rahat bir ortamda bu huzur çiftliğinde gerçek anlamda huzuru bulmuş oluyoruz. O yüzden dediğim gibi bu tür yatırımların, bu tür yürekli insanların hiçbir şekilde yalnız bırakılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ve mutluluğunu yaşamaktayız. Şu anda Huzur Çiftliği'nde bakıma muhtaç, bizim sevgi ve ilgimize ihtiyaç duyan onlarca can dostumuz var. Bunun yanı sıra 350 kümes hayvanı, 100 küçükbaş hayvan, yüzlerce evcil güvercin, iki sincap, ördek, kaz, sülün, atmaca gibi birçok misafirimiz var. Yine çiftlik içerisinde yakın zamanda kurmuş olduğumuz organik ürünler standı ile bölgedeki ziyaretçilerin organik ürün ihtiyacını karşılamaktayız. Huzur Çiftliği'ne hayat veren, doğa dostu, can dostlarımıza kucak açan değerli işletme sahibimiz Mehmet Yüksel Beyefendi'yi açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan ve sayın değerli konuklar. Hepiniz bugün Huzur Çiftliği'nin açılışına bizi mutlu ettiniz ve hepinizi teşrif ettiğiniz için teşekkür ederim. Evet, Huzur Çiftliği'nin 15 yıldan önce kuruluşudur aslında. Hazar Gölü'nün öbür tarafında o çalışmayı başlatmışım. Sadece sokak hayvanların çaresiz, perişan, zor durumda olan bunları tedavi amacıyla bir veteriner bölümü açarak doğamıza kazandırmaya çalıştık. Evet, bu bize yetersiz geldi. Bu sevgimizi, bu doğaya karşı hassasiyetimizi örnek teşkil edecek çalışmalarımızı hep sürdü. Bu bir sevgidir, bu bir aşktır. Hani çok paylaşımlarımız ve çevreye duyarlılık hareketleri ve örnek teşkil edecek çalışmalarımız oldu.
Evet, şükür diyorum çünkü başarılı oldum. %50, %60 bu konuda başarılı olarak kendimi hissediyorum. Bugün hepimiz burada bir aradayız ve 160 dönüm arazinin üzerinde hayallerimi inşallah tam olarak gerçekleştireceğiz. Ve bizi burada yalnız bırakmadınız böyle bir günde. Teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz bize.